Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın elli ikinci bölümde Ferit ve Fuat'ın çocukluk sahnesi çekiliyor arkadaşlar. İşte o görüntüleri sizlerin karşınızdayım arkadaşlar. Yeni görüntüler geldi, anında sizler için paylaşıyorum arkadaşlar. Tabi sizler de neler düşünüyorsunuz? Kendi yorumlarınızı yorum kısmında yazabilirsiniz. Elimden geldiği kadarıyla yorumlarınızı ve sorularınızı okuyup yanıtlayacağım arkadaşlar. Birbirinden harika yeni görüntülerimiz, yeni paylaşımlarımız gelecek arkadaşlar. Kanala abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden ilk siz haberdar olacaksınız. Yorum kısmında yorumlarınızı ve sorularınızı yazabilirsiniz arkadaşlar. Yorumlarınızı ve sorularınızı okuyup yanıtlayacağım arkadaşlar. Muhteşem paylaşımlarımız, muhteşem görüntülerimiz gelecek arkadaşlar. Sizler de böyle görüntüleri seviyorsanız doğru kanaldasınız. Zaten kanala abone olup bildirim zilini aktif edenler tüm gelişmelerden ilk siz haberdar olacaksınız.